Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 3 tane oyun oynayacağız. Birincisi Akinator, ikincisi Roblox, üçüncüsü de Baldi. Hadi başlayalım Akinator'a ilk önce. Meydan okuyorum. Oyna diyorum. Şimdi ben kendimi soracağım. Karakterim bir YouTuber mı? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Hayır. Karakterin araba kullanmakta mı? Hayır. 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 Evet. Karakterin YouTube'da de 1 milyondan fazla abonesi var mı? Hayır. Karakterin Konya'da mı yaşıyor? Hayır. Doğru. Hayır.
Peki güzel bir replik gelir mi?
Ya arkadaşlar, az önce reklam geldi. Tekrar oynuyoruz. Bu sefer kimi soralım? Mr. Beast'i soralım karakterin. YouTube'da sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Hayır. Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Karakterin araba kullanmak? Evet. Evet. Hayır. Evet arkadaşlar, bildik. Mr. Beast. Çok kolay. Arkadaşlar, reklam çıkacak. Ben biliyorum. Ben hemen videoyu durdurup reklam atlayıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bu sefer de Enes Batur'u soralım. Karakterin büyük mü? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin öyle şarkısı var mı? Var mıydı ya? Bilmiyorum diye. Hayır. Herhalde değil yani. Hayır. Minecraft videoları çeker mi? Bilmiyorum. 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 Hayır. Ha. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Karakterin interneti oynuyor mu? Bilmiyorum. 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 Yanlış. Devam edelim. Hayır. Erovni değil. Enes Batur. Hediye arkadaşlar. Enes Batur. Öyle. Listede var. Listede yok değil. Enes Batur. YouTuber.
Ya. Arkadaşlar reklam, her reklam geliyor. Ve son olsun. YouTuber mı? Kimi seçelim? Bu sefer de arkadaşlar futbolcu seçelim. Lionel Messi. Tamam. Hayır. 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 Evet. Evet. Buldu ki. Hayır. Evet. Buldu. Lionel Messi. Fotoğrafı görüyor musunuz? Fotoğraftan sonra Messi'ci olacaksınız. Evet. Doğru. Arkadaşlar diğer oyuna geçelim hemen. Arkadaşlar diğer oyunumuz ise Roblox'tu. Roblox'ta ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Arkadaşlar hemen videoyu durduruyorum. Biraz çık! Çık! Çık odadan! Kapıyı kapat. Arkadaşlar bir şey yok da hemen geldim. Şimdi ben bakayım bir bakayım. Bir bakayım. Bu. Birazcık oynayalım. Güzel mi güzel değil mi? Bakalım dikkatimi çekti. Bunlar ne ya? Ben kendi kıyafetimle daha iyi. Burası VIP sanırsam. Nereden başlayacağız? Küçük seçeceğim. Parkura buradan mı geçeceğiz? Küçüleyim. Küçül. Küçülüyor. Küçül. Tamam. Şöyle arkadaşlar geçelim. Burada bayağı bir büyüyeceğim. Hoppa. Gamma. Bil benim. Vatur. Şimdi burada da geldi bu oyundan. Tamam. Devolayım. Aşağı düşmüyorum, görüyor musun? Çok iyi ya.
Şimdi dev olayım yine. Şöyle. Şöyle, şöyle. Çok kolay. Wow. Dev olmak bir mükemmel. Şöyle hemen. Şu kadar yeter. Gidiyor. Şimdi doğru kapı hangisi ya? Sürekli yeşilden mi gidiyor? Şöyle arkadaşlar küçülelim. Tamam. <laughs> Ne? Ya hile yapmaya çalıştım, olmadı. Ben de böyle geçerim. Para para para. Bere bere bere. Para para. Para. Hayır. Geçemiyorum, geçtim. Büyüyeyim, dev olayım. Çok kolaydı. Hemen şöyle geçebilirim. Kendimi en küçülteyim. Şöyle. Akıl. İşte. Şöyle. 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 Arkadaşlar şunu da bitirip hemen şöyle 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 parkur prosuyumdur. Şöyle tamam, geçtim. Arkadaşlar bu son olsun. Büyü. Dur büyüyeyim ya. Biraz. En büyük. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar annem geldi. Hemen yine devam edelim. Şöyle ben geçeyim. Bu son olsun. Son parkur. Şurada şöyle gidebilseydim. Ama checkpoint aldım. Arkadaşlar sıra diğer oyuna geçiyoruz. Wow. Arkadaşlar Baldi'ye geldik. Gel Baldi. Kafa yükleniyor. Baldi nasılsın? Hemen çok kolay. Tabii ki de 4. Nasıl yani?
Ya bir git ya. Baldi kızdı. İkinci not yapmalıyım. Hemen 0 0 0 kafadan. Ananı. Kafa yükleniyor. Nasılsın Baldi? Bak. Bir tane kafana yapıştıracağım. Bu arkam, bu önüm. Önüm, arkam. Arkadaşlar. Şöyle, şöyle çıkabilsem. Bunu ağzına sıçacağım ha. Arkadaşlar şu ne? He. Yanlışlıkla bir şeye bastım, özür dilerim. Koş. Sizin için. Saniyede. Kızım dolsun. Tamam. Eksi 9 yapmalıyız. 6 yapmalıyız. 1 yapmalıyız. Yes. Doğru oldu. Arkadaşlar. Koş koş koş. Ödül almadım. Hızım dolu. Sızım dolu. Gel gel. 12. Cevap 4 0 0 0 0 7 42. Yanlış yaptım. Bak şu tipe bak. Yengacığım. Şuradan gittim. Burada temizlik. Bak dedim size. Bak bu kim ya? Koca burunlu. Burası müdürün odası mı? Baldi geliyor. Götür beni. Hayır, Baldi buradan geliyormuş. Ya Let's Play nereden çıktı? Ya.
Arkadaşlar ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Nereden çıktı?
That's me. Oh, hi.
Baba kafana yapıştıracağım.
Welcome to my schoolhouse.
Tüm soruları da yanlış yapayım da sen gör.
Now it's time for
Sen gör. Tipsiz surat. Ne oldu?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Gelemiyorsunuz değil mi? Bak diyor ki kapıyı açmak için ikinci notebook yapmalısın. Defter. Ne oldu, gelemiyor musun? Şlop. Şlop. Gitti. Notebook yap. 0 0 0 0. Geldi değil mi? Anasını. Arkadaşlar başka oyunda oynayalım mı ya? Başka oyuna, diğer oyuna geçelim arkadaşlar hemen. Arkadaşlar FIFA açtım. Bir el atıp videoyu bitireceğim hemen. Arkadaşlar bu arada maç yaparken çok kötü sakatlandım. Kuzenimin İngiliz sitesinde. Tırnağım kırıldı ya. İki sağ ayak değil. Ben sağ ayaklıyım, sol ayağım ama. Sol ayakla da şut çekiyorum. Sol ayağı da kullanıyorum ama şimdi kullanamayacağım arkadaşlar. Hemen geçelim ya, teke tek bir oynayalım. Hemen atalım. Ya hadi ya. Oyna. Rakip bulunuyor. Bot biri değil mi? Allah isteme. Ya. Hepsi. Hepsi. Hepsi hepsi Ronaldo'cu ya. Yaşlı adam ya. Bak arkadaşlar bu benim kadrom. Wow, çok güzel. Bu adamın kadrosu çok kötü ya. Yeni başlamış. Top bizden başlıyor. Yani saha da bizim. Verdiğim pasımı. Lan. Çok yavaş oynuyorlar. Baksanıza şuna.
Verdim. Step Crespo. Crespo gol. Crespo. Mükemmel bir gol. Golü izleyin, golü izleyin. Top burada ya. Şöyle geldi. Top şurada. Bat gol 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 gol. Dın dın. Dın dın. Dın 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 dın. Dın dın. Gel pas ver. Crespo. Şimdi hepsini çalmayacağım. Gel. Lan çalımı yapayım dedim olmadı. Gel buraya. Gel gel dostum, hiç içmeyecek. Kim çalıma geliyor lan? Gel lan. Lan adam topu aldı. Valverde. Yapabilirsin işi. Valverde. Valverde ne yapıyorsun? Taç onların. Topla çıkıyoruz. Hızlı çıkıyoruz. Çalım atıyoruz. Olmuyor. Ver kaleci. Kaleci. Kaleciyle çıkacağım. En güzel kaleci çalımı. Adam da anlıyor ki. Hız yapsam. Lan nereye atıyorsun? Allah'ım. İllahi şöyle bir gol atayım. Arkadaşlar keyfini oynuyorum. Uzaktan şut çekmesine, çalımına. Aslında ben bunu 10'a 0 yenerdim. Çık çık ha. Çık işte oradan çık ya. İlk yarı bitti. Yok offside'miş. İlk yarı bitti sandım. Şimdi bitti. Başla. Ben top aldım. Gidiyorum çalımına. Pasımı veriyorum oraya. Şutumu çekiyorum. Çekemedim. Şutumu çekemiyorum. Şimdi şutumu çekiyorum. Gol oluyor. <laughs> Ağlamayın.
Gel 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 gel. Gel çalma gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Lan. Ya size böyle kayayım. Kaymalık pozisyon bulsam kayacağım ki. Penaltı mı? Kesin üstüme yapacak. Ha ya. 1-1 mi arkadaşlar? Çevireyim mi? Çevireyim mi? Çevir diyenler ya like at. Ben çevireceğim şimdi. 2-1'miş. Nara lan? 2 gol mü attık ha, doğru. Gel gel dostum, hiç acımayacak. Alırım sana. Derman olacak. Dermine derman. Gol oluyordu ya. Şutma girseydi. That's me. Hadi hadi be. Şu çekeceğim, şu çekeceğim. Valverde ile. Tutturutun. Hayır. Giriyordu. Ya. Değiştir, değiştir. Gelim ne? Kuleme gidiyorum. Kuleme gidiyorum, kuleme. Kuleme gidiyorum. Kuleme gidiyorum. Kuleme gidiyorum. Topu dik. Ağlama. Maç sonu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.